Arkadaşlar merhaba, ismim Mikail Öztaş. Şimdi on birinci sınıfın konu anlatımlarına devam ediyoruz. Konu anlatımlarımızı N S yayınlarının defter kitap ürünlerinden, yani ara sınıf kaynaklarından yaptığımızı söylemiştik. Şu ana kadar şiir ünitesinde neleri işledik? Tanzimat dönemi şiiri işledik. Servet-i Fünun dönemini, dönemi şiirini işledik. Ee, geldik on birinci sınıfta önemli bir köşe taşına. Neye geldik arkadaşlar? Milli Edebiyat dönemi şiirine geldik. Bakın kuvvetli bir rüzgar esmişti. Servet-i Fünun çok uzun soluklu olamamıştı. Niye? Memleketin bazı gerçekleri vardı. Milli mücadele dönemindeyiz. Milli mücadele döneminde ne oluyor? Milli duygular ön plana çıkıyor. Milli duyguların ön plana çıkmasıyla birlikte sanatta, edebiyatta da, şiirde de yine milli duygular ön plana çıkıyor. Milli, Milli Edebiyat dönemi şiirinde e, çok önemli bir isim karşımıza çıkacak. Ömer Seyfettin. Ömer Seyfettin Genç Kalemler dergisinde Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp'le önemli e, işlere imza atacaklar. Bakalım neler yapıyorlarmış. Birlikte değerlendirelim. Milli Edebiyat döneminde şiir bin dokuz yüz on bir ile bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında değerlendirilecek arkadaşlar. Neden? E, bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyet ilan ediliyor. Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte biz edebiyatta yeni bir e, soluk, yeni bir rüzgar, Cumhuriyet dönemi şiirine geçeceğiz. Milli Edebiyat İkinci Meşrutiyet'ten sonra bin dokuz yüz on birde Ömer Seyfettin ve arkadaşlarının Selanik'te çıkardıkları Genç Kalemler dergisiyle başlatılan edebiyat hareketidir. Bakın dikkat edin, bin dokuz yüz on birde e, Ömer Seyfettin, Ali Canip Yöntem ve Ziya Gökalp'in birlikte çıkardıkları, Selanik'te çıkardıkları Genç Kalemler dergisi ile başlıyor bu dönem, Milli Edebiyat dönemi şiiri. Bu hareket bin dokuz yüz yirmi üçe kadar sürüyor. Cumhuriyet dönemi edebiyatı içinde de devam ediyor aslında ama orada başlıklandırma olarak, sınıflandırma olarak başka bir kategoriye geçeceğiz. Milli Edebiyat akımının doğuşundaki etkenlerden biri de Me- Mehmet Emin Yurdakul'un şiirleridir. Bakın çok önemli bir isim olduğu için altını çiziyorum. Neden? Milli Edebiyat döneminin en önemli şairlerinden bir tanesi. Şiirde belki de ilk sırada adını anacağımız kişi, şair diyebiliriz. bin sekiz yüz yetmiş altıda Sırpların ayaklanmasıyla başlayan bin sekiz yüz doksan yedideki Osmanlı-Yunan Savaşı'na kadar meydana gelen olaylar bizi bir dizi tepki doğuruyor arkadaşlar. Mehmet Emin Yurdakul bu savaşla ilgili olarak Selanik'teki Asır Gazetesi'nde Cenge Giderken şiirini yayınlar. Bu şiir hem milliyetçilik düşüncesini hem de dil konusundaki yeni bir anlayışın doğuşunu hazırlıyor. Milli edebiyatın şiir anlayışına bir bakalım neler var. Halka doğru ilkesi gereğince ilk kez ulusal kaynaklara dönülmüştür. Bakın daha önce deneyenler olmuş, Anadolu'ya girenler, köyü, köy hayatını işleyenler olmuş ama burada artık neyi göreceğiz?
İlke doğrultusunda, halka doğru ilkesi doğrultusunda ilk kez ulusal kaynaklara dönüldüğünü göreceğiz. Yalın bir dil kullanılıyor, benimseniyor arkadaşlar. Dikkat edin, bu, şu ana kadar bir Tanzimat döneminde yalın bir dil amaçlanıyordu ama gerçekleştirilemiyordu. Sonrasında Tanzimat ikinci döneminde, Servet-i Fünun döneminde ve Fecr-i Ati döneminde yalın dille karşılaşamıyoruz şiirlerde. Hece ölçüsü esas alınıyor. Dikkat edin, milli kaynaklara yönelme durumu var. Hece ölçüsü e, milli ölçümüz bizim şiirde kullandığımız en eski ölçümüz. Dolayısıyla hece ölçüsü esas alınıyor. Halk şiiri nazım biçimlerinden yararlanma yoluna gidiliyor. Bunlar önemli maddeler olduğu için altını çiziyorum. Şiirlerde doğa ve yurt güzellikleriyle birlikte yurtseverlik, kahramanlık konuları işleniyor. Şiire romantik bir söyleyiş egemen oluyor. Toplumsal sorunlara fazlaca yer verilmiyor arkadaşlar. Şiirde beş hececiler topluluğu önemli bir çıkış sağlıyor. Beş hececilerin içinde kimler var? Hadi bir sayalım isimleri. Orhan Seyfi, Orhon, Faruk Nafiz Çamlıbel, Halit Fahri Ozansoy, Enis Behiç Koryürek, bir de kim var? Yusuf Ziya Ortaç. Beş hececiler olarak ifadelendirdiğimiz şairler, sanatçılar bunlar. Bunların içerisinde özellikle Faruk Nafiz Çamlıbel'e bir yıldız koydum. En önemli şair bu dönemde o olacak. Şimdi birlikte bakalım. Ziya Gökalp Milli Edebiyat dönemi şairleri içerisinde değerlendirilir. Beş hececiler içerisinde yok. Diyarbakır'da doğuyor. Düşünür kimliği sanatçı kimliğinden daha ağır basıyor. Bu, burası önemli arkadaşlar. Şiirleri edebi bakımından çok kuvvetli mi? Belki değil ama düşünür kimliği çok önemli arkadaşlar. Milli edebiyat akımının öncülerinden Türk sosyolojisinin kurucusu sayılmakta. Türkçülük akımını başlatan kişilerden bir tanesi. bin dokuz yüz on birde Genç Kalemler'de yazılar yazıyor. bin dokuz yüz on yedide yeni mecmuayı çıkarıyor. İstanbul'u işgal eden İngilizlerce Malta'ya sürülüyor. Tanzimat'tan beri kişisel ve dağınık çab- çabalarla sürüp gelen Türkçülük düşüncesini sistemleştiriyor. Bakın, Türkçülüğü sistematiğe bağlayan kişi e, Ziya Gökalp'tir. Bir programa ba- bağlıyor kendisi Türkçülüğü. Göktürk düzeltiyorum. Gökalp'e göre Türkçülük Türk milletini yükseltmektir. Evet, burada bir ırk milliyetçiliği görmüyoruz arkadaşlar. Irk anlamında değil. Ne mutlu Türk'üm diyene sözünün arka planında da yine Türk milletini yükseltmek düşüncesi var. Gökalp'in sanatsal alanında didaktik şiirleri, manzum destan ve masal denemeleri var. Şiirlerinde yalın bir dil ve hece ölçüsü kullanıyor. Dedikten sonra geçiyoruz. Şiirleri neler?
Ziya Gökalp'in şiirleri arasında Kızıl Elma önemlidir. Çokça e, geçer sorularda. Vatan temalı şiirleriyle bazı destanlarının toplandığı eser bu. Yeni Hayat diye başka bir eseri var. Yurtta yapılmasını istediği yeniliklerle temel konulardaki görüşlerini anlattığı didaktik ve lirik şiirlerinin topladığı eser. Yine Altın Işık e, isimli eserin altını çizdim. Manzum ve düz yazı şeklindeki masallarla dolu manzum efsaneleri içeren eseri de bu. Geçiyoruz ikinci ve Milli Edebiyat döneminin en önemli şairlerinden bir diğerine Mehmet Emin Yurdakul, çağdaş şiirimizi Anadolu'nun acı gerçeklerine yönelten Türkçü milliyetçi şair. Türkçü milliyetçi şair. Türk şairi, milli şair unvanlarıyla anılan, bakın altını çizdim, Türk şairi, milli şair unvanlarıyla da anılıyor sanatçı. Türkçülüğü ilk kez bir sanat ideali haline getirmiş, milli edebiyatın doğuşuna etkili olmuştur. Çizdim altını. bin sekiz yüz doksan yedide Türk-Yunan Savaşı ardından yayınladığı Cenge Giderken şiiriyle hem milli duyguları dile getirmiş hem de hece ölçüsüyle şiir yazma eğilimini başlatmıştır. Sanatsal açıdan fazla te- değer taşımayan şiirlerinin tamamını hece ölçüsüyle, şiirlerinin tamamını hece ölçüsüyle yazmış. Şiirlerinde halk şiirinin ahengi yok. Mehmet Emin Yurdakul sanatı düşüncelerini anlatmada bir araç olarak kullanmış. Yani sanat toplum için midir? Evet, sanat millet içindir. Oldukça yalın bir Türkçe ile yazmıştır. Konularını toplum dertlerinden, konularını toplum dertlerinden, sosyal epik hayat sahnelerinden almış, uyarıcı ve didaktik şiirler kaleme almıştır. Yedili, on birli gibi birçok sevilen hece kalıpları yerine on altılı, on dokuzlu kalıpları da kullanmış. Kalıpları kullanmış. Koşma türü gibi, türkü, türkü koşma gibi halk biçimlerini kullanmamış arkadaşlar. Sone, serbest müstezat gibi biçimlerle yazmış. Tevfik Fikret'in etkisiyle nazmı nesre yaklaştırmıştır. Şiirlerini hemen bir hatırlayalım. Bu şiirlerin isimleri önemli. Türkçe şiirler, Türk sazı, Ey Türk uyan. Bakın bir Türk vurgusunu görüyorsunuz. Tan sesleri, Ordunun destanı, Dicle önünde, Hasta bakıcı hanımlar, Turan'a doğru, Zafer yolunda, İsyan ve Dua. Bunlar şiirlerinin isimleri, sorularda yine karşınıza çokça gelecektir. Geçtik Ali Canip Yöntem'e. Ali Canip Yöntem kimdi? Genç kalemlerde önemli bir isimdi arkadaşlar. Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp ile birlikte Genç Kalemler dergisini çıkarıyordu. Edebiyata Fecr-i Ati topluluğunda başlayan, sonradan milli edebiyat görüşünü benimseyen sanatçı aruzdan heceye geçmiş, sade dil, dille şiirler yazmıştır. Bakın dikkat edin, milli edebiyat sanatçılarının bir kısmı Fecr-i Ati'de edebiyat hayatına başlayan sanatçılar. Fecr-i Ati, yine romanda Yakup Kadri'yi görebilirsiniz. Fuat Köprülü yine arkadaşlar çok önemli bir edebi, e, edebiyatçıdır. E, edebiyat araştırmacısıdır.
Edebiyat tarihçisidir. Bunların hepsi Fecr-i Ati'de başlıyor ama milli edebiyatın rüzgarıyla milli edebiyata dahil oluyorlar. Aşk ve doğa konusunda lirik şiirler kaleme almış Ali Canip Yöntem, halk şiiri nazım biçimlerine ilgi göstermemiş, Batı, Batı nazım biçimlerini denemiş. Türk dilinin sadeleşmesi konusunda Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp'le birlikte büyük çaba gösteren sanatçı, Türk Yurdu ve Yeni Mecmua'da hece ile şiirler yayınlayarak daha sonra hecenin beş şairi olarak adlandırılacak şairlere, şairlere izleyecekleri yolu göstermiştir. Şiirlerini Geçtiğim Yol adlı eserinde toplamış. Geçtiğim Yol Ali Canip Yöntem'le özdeşleştireceğimiz eser. Dikkat! Geçtik Milli Edebiyat döneminde hecenin beş şairi olarak anılan sanatçılara. Hece ölçüsünü kullanıyorlar. Başlangıç hece ölçüsüyle olmuyor ama hece ölçüsüne geçiyor bu şairler. Hece ölçüsünü yükseltmeye çalışıyorlar. Şiire Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele yıllarında başlayan, mütareke yıllarında şöhret kazanan hececiler Anadolu'yu ve vatan, düzeltiyorum, vasat insan tipini, tipini şiire soktular. Memleket sevgisi, yurt güzellikleri, kahramanlık ve yiğitlik işledikleri başlıca konular. Hecenin bu beş şairi milli edebiyat akımından etkilenmiş ve aruzu bırakarak şiirlerinde heceyi kullanmaya başlamışlardır. Dikkat edin, aruzu bırakıyorlar, heceyi kullanmaya başlıyorlar şiirde. Bunda da oldukça başarılı olduklarını söylüyor, söyleyebiliriz. Şimdi beş hececilerin şiir anlayışlarına bir bakalım. Hecenin beş şairi adıyla da anılan bu sanatçılar milli edebiyat akımından etkilenmiş ve şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmışlardır. Cepte. Şiirde sade ve özentisiz olmayı, süsten uzak olmayı tercih etmişlerdir. İkinci maddemizdi. Geçtik. Üçüncü madde. Beş hececiler şiire Birinci Dünya Savaşı ve Milli Mücadele döneminde başlamışlardır. Yani öncesi çok da yok. İlk şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanmışlar. Daha sonra heceye geçmişlerdir. Hepsinde durum böyle. Aruzla başlamış, daha sonra heceye geçmişler. Şiirde memleket sevgisi altını çizmiştik. Yurdun güzellikleri, kahramanlık ve yiğitlik gibi temaları işlediklerini söyleyebiliriz. Hece ölçüyle serbest müstezat yazmayı da denemişler. Mısra kümelerinde dörtlük esasına bağlı kalmamışlar. Yeni biçimler aramışlar. Bunun da altını çiziyorum arkadaşlar. Nesir cümlesini şiire aktardılar ve düz yazıdaki söz diziminin şiirlerde de görülmesi beş hececilerde çok rastlanan bir özellik olmuş. Beş hececiler hangi sanatçılar? Bunu daha önce yazmıştım. Faruk Nafiz Çamlıbel, Yusuf Ziya Ortaç, Enis Behiç Koryürek, Orhan Seyfi Orhon, Halit Fahri Ozansoy. Bu beş hecenin beş şairini unutmuyoruz.
Hadi gelin şimdi birlikte hecenin bu beş şairini birlikte inceleyelim. Faruk Nafiz Çamlıbel beş hececiler içerisinde en ön planda olan şair demiştim. Faruk Nafiz bin dokuz yüz sekiz ile bin dokuz yüz yirmi üç yılları arasında gelişen Milli Edebiyat adını alan akımın ileri gelen şairidir. Milli Edebiyat adını alan akımın ileri gelen şairi. Beş Hececiler topluluğunun en önemli şairi odur. Çizdim altını. Şiirlerinde çoğunlukla aşk, memleket ve bireysel temaları işler. İlk şiirleri Aruz'ladır. Bunlar da Yahya Kemal'in etkisi, etkisinde kalmıştır. Gerçek kişiliğini heceyle yazdığı şiirlerde daha kuvvetli görüyoruz. İstanbul'dan ayrılmadan önceki şiirlerinde romantik yanı yüklüyken Anadolu'yu gördükten sonra gerçekçi bir duygusallıkla gözlemlerini işler. Halkın yaşamından çıkardığı konuları halkın söyleyiş ve nazım biçimleriyle dile getirir. Yeni bir okuyuşla yazdığı sanat, dikkat edin. Sanat adlı şiiri memleketçi, bu çok önemli bir şiir arkadaşlar. Bu şiir memleketçi şiirimizin ilk bilinçli bildirisi sayılır. Yani bu şiirde neyi görüyoruz? Milli edebiyatın arka planını, e, genel olarak düşünce ve duygu yapısını görüyoruz. Şiir yapısında, şekil yapısında görebiliriz. Batı ilkelerine kapalı halk şiirimize açık bir tutum içindedir. Batı ilkelerine kapalı halk şiirimize açık bir tutum içindedir. Fıkra, piyes, roman türlerinde de eserler vermiştir. En verimli ve güçlü yanı ise şairliğidir diyoruz. Şiirlerine bir bakalım. Altını çiziyorum arkadaşlar. Şarkın Sultanları önemli. Gönülden Gönüle, Sudan Halkalar, Bir Ömür Böyle Geçti, Heyecan ve Sükun, Dinle Neyden, Çoban Çeşmesi, Akarsu, Tatlı Sert, Akıncı Türküleri. Bunlar e, Faruk Nafiz Çamlıbel'in önemli şiirleriydi. Yine neden bahsetmiştik arkadaşlar? Sanat şiirinden bahsetmiştik. Sanat anlayışını yansıtıyordu Milli Edebiyat şiirinin. Yusuf Ziya Ortaç'a geçiyorum. İstanbul'da doğar. Hece'nin beş şairinden biri, öncüsü, mizah yazarı aynı zamanda. Bunun da altını çizelim. Mizah yazarı olması ile de tanınır. Orhan Seyfi Orhon ile birçok dergi çıkardı. Akbaba Mizah dergisi en uzun ömürlü olanıdır.
Akbaba önemli. Arkadaşlar Orhan Seyfi Orhon'a da dikkat edeceğiz birazdan. İstanbul Vefa İdadisi'ni bitirdi. Birinci Dünya Savaşı yıllarında şiir, roman, oyun, fıkra türlerinde yazılarıyla ünlenen Yusuf Ziya Ortaç şiirlerini, şiirlerini önceleri aruzla yazmıştır. Sonradan heceye geçmiştir. Mizah şiirlerinde Çimdik takma adını kullanır. Düz yazı dilinin akıcı ve sağlam olmasına rağmen şiir dili pek başarılı bulunmamış. Asıl ününü fıkralarıyla sağlamış Yusuf Ziya Ortaç. Şiirlerin altını çiziyorum. Akından Akına, Aşıklar Yolu, Cenk Ufukları, Yanardağı, Bir Selvi Gölgesi, Kuş Cıvıltıları, Bir Rüzgar Esti. Şiirler bunlar. Şimdi kime geçiyoruz? Hecenin bir diğer şairi, beş şairinden bir diğeri Enis Behiç Koryürek'e geçiyoruz arkadaşlar. Balkan Savaşı yıllarında tanınmaya başlayan Enis Behiç ilk şiirlerini Servet Fünuncuların etkisiyle Şehbal dergisinde yayımlar. Aruzla başladığı bu tür şiirlerinde başarılı olamaz. Daha sonra hece ölçüsünü sade dili benimseyerek milli edebiyat akımına katılır. En ünlü şiirleri milli heyecanlarla dolu epik şiirlerdir. Son dönemlerinde tasavvuf içerikli şiirler yazıyor. Türk denizciliğini destanlaştıran şair olarak ünleniyor arkadaşlar. Bunun altını bir daha çiziyorum. Türk denizciliğini destanlaştıran şairdir Enis Behiç Koryürek. Şiirleri hocam Miras, Varidat Süleyman, düzeltiyorum, Varidat Süleyman Çelebi, Güneşin Ölümü. Enis Behiç'i geçtik. Kime geldik? Orhan Seyfi Orhon. Hecenin beş şairinden biri, İstanbul'da doğar. Yüksek öğrenimini İstanbul Hukuk Fakültesi'nde tamamlar. Edebiyat öğretmenliği, gazetecilik yapar, mizah dergileri çıkarır. Edebi kişiliği olarak bunlara çok değinmesek de olur. Dikkat edin, Birinci Dünya Savaşı yıllarında tanınan Orhan Seyfi ilk şiirlerini aruzla yazıyor. Diğer bütün hecenin beş, dört şairi gibi beşincisi de yine aruzla başlıyor. Daha sonra Milli Edebiyat akımının düzeltiyorum. Daha sonra Milli Edebiyat akımını benimseyerek heceye geçer. Heceyle yazdığı şiirlerini Yeni Mecmua, Yarın dergilerinde yayınlar. Kişisel duyguları işleyen ahenkli şiirlerinde sade ve yalın bir Türkçe kullanır. Şair olarak tanınmakla birlikte Orhan Seyfi, Türk mizahına önemli katkılarda bulunmuş ve yayınladığı dergi ve gazetelerle Türk basınına büyük emek vermiş yayımcı, gazeteci ve yazardır. Birçok şiiri bestelenmiştir arkadaşlar. Fırtına ve Kar. Orhan Seyfi Orhon iki bin yirmi üç e, A Y T sınavında soru olarak karşımıza çıkmıştı. Fırtına ve Kar'ın özellikle altını çiziyorum. Bu eserden de bahsedilmişti. Peri Kızı ile Çoban Hikayesi, Gönülden Sesler, O Beyaz Bir Kuştu, Kervan. Şiirleri bunlar arkadaşlar. Şimdi Halit Fahri Ozansoy'a geçiyoruz. Hecenin bir diğer beş şairinden baştan aldım.
Şimdi bir diğer şaire geçiyoruz. Hece'nin beş şairinden sonuncusu Halit Fahri Ozansoy. Şiire yine aruzla başlamış. Fecrati Edebiyat'ın etkisinde kaldıktan sonra Milli Edebiyat akımına uyarak aruza veda etmiş. Bakın aruza veda, altını çizdim. Aruza veda eden şair Halit Fahri Ozansoy. Evet, aruza, aruza diğer şairler de veda etmiş ama bunun böyle bir köşe taşı eseri var arkadaşlar. Heceye konuşulan dile bağlanmış, şiirlerinde aşk, ölüm temalarına, egzotik, hüzünlü, melankolik duygulara oldukça geniş yer vermiş. Batı edebiyatına dair elliye yakın inceleme yayınlamış. Şiirlerinin altını çiziyorum. Rüya, Cenk duyguları, efsaneler, zakkum, bulutlara yakın, gülistanlar ve harabeler, paravan, balkonda saatler, sulara dalan gözler, hep onun için sonsuz gecelerin ötesinde. Evet, burada bir de Aruza Veda vardı. Unutmuyoruz bu eserleri arkadaşlar. Geçiyoruz sorulara. Birkaç soru çözüp konumuzu burada nihayetlendirelim. Aşağıdakilerden hangisi parçada söz edilen beş şairden biri değildir deniyor. Beş şair, hecenin beş şairi biliyorsunuz. Metni bir okuyalım yine. Bu beş şairi heceye iten en önemli etmenin Ziya Gökalp'in etkisi olduğu artık bilinen bir gerçektir. Sade yazmayı, açık yazmayı ve heceyle yazmayı Ziya Gökalp'in desteğiyle başarmışlardır. Bu beş şair arasında kimler var, kim yok? Faruk Nafiz Çamlıbel en önemli şair demiştik. Orhan Seyfi, Orhon, Enis Behiç Koryürek, Halit Fahri Ozansoy beş şairden bir tanesi. Ama Yaşar Nabi Nayır beş hececiler içerisinde değil, yedi meşaleciler içerisindedir. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Peki hocam, hecenin beşinci şairi kim? Yusuf Ziya Ortaç. Dolayısıyla burada doğru cevabımız E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, diğer bir sorumuzla devam ediyoruz. Parçada söz edilen şair denmiş. Parçaya bakıyoruz. Şiire aruzla başlamış. Ziya Gökalp'in teşvik ve telkiniyle heceye dönmüş. Hecenin beş şairinden biri. Bakın dikkat edin. Buraya kadar herhangi bir işaret bulamadık. Ee, aşağıda seçeneklerde geçen şairlerin tamamı hecenin beş şairi olarak geçer zaten. Ee, ama burada eser isimleri gözümüze çarpıyor. Akından akına cenk ufukları kimindir? Yusuf Ziya Ortaç'ın şiirleridir. Eserler bu manada çok önemlidir. Bunun bilgisini verdik zaten daha önce. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Üçüncü soruya geçtik. Şiirle ilgili hangisi söylenemez diyor. Şiir Mehmet Emin Yurdakul'un bir şiiri. Mehmet Emin Yurdakul Milli Edebiyat şiirinde köşe taşı, en önemli şairlerden bir tanesi. Şehit yahut Osman'ın Yüreği şiir böyle. Bakalım ne diyor? Ey güzel köy viran olma sakın şu genç yaşında, dağlarında taze otlar pembe güller biterken. Ey çobanlar beni anın coşkun sular başında, yaprakların arasında yavru bir kuş öterken diye devam etmiş. Dörtlük halinde olduğunu görüyoruz. Şaire şiirde seslenmelerden faydalanmış mı şair şiirde? Evet, ey güzel köy, ey parlak ay diyor. Seslenmelerden yararlanmış şair. Şiirde çapraz uyak örgüsü var mı? Yaşında biterken, başında öterken. A.
B, A, B şeklinde çapraz uyak örgüsünü de görüyoruz. Şair şiirde farklı uyaklardan faydalanmış mı? Bir beklesin, bakacağım ona. D seçeneği sade dil ve hece ölçüsüyle söylenmiş şiire örnek mi? Evet. Zaten Mehmet Emin Yurdakul hececi bir şair. Heceyi ön plana çıkartan bir şair. Burada da hece ölçüsünü görüyoruz. Ama dikkat edin, burada e, yaygın olan işte sekizli, on birli gibi hece ölçü değil. Daha fazla heceden oluşan şiirleri vardı Mehmet Emin'in. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşli hece ölçüyle yazıldığını söyleyebiliriz. Ee, hece ölçüsünü bulurken sadece ünlü harfleri saymanız da yeterli olur. Bu bilgiyi de vermiş olayım. Ee, şair şiirde farklı uyaklardan faydalanmış mı? Hadi bir de buna bakalım. Yaşında başında, yaş baş tam uyak görüyoruz arkadaşlar burada. Biterken öterken burada da yarım uyak görüyoruz. Dolayısıyla farklı uyaklardan faydalandığını söyleyebiliriz. Çok çağrışımlara dayalı yoğun bir anlatım bu şiirde söz konusu değil. Neydi? Halka doğru ilkesi vardı bu şiirlerde. E, dolayısıyla böyle çok süslü, yoğun bir anlatım söz konusu olamaz. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Son bir soru daha çözelim. Konumuzu burada nihayetlendirelim. İçerik özellikleri dikkate alındığında bu dizelerin aşağıdaki şiir anlayışlarından hangisine ait olduğu söylenebilir diyor. Bakalım şiire. Bir ülke ki çarşısında dönen bütün sermaye, sanatına yol gösteren ilimle fen Türk'ündür. Türk geçiyor. Dolayısıyla Türklük, Türkçülük duygusu ön planda, yani milli edebiyat şiirinin baskın olduğunu söyleyebiliriz. E, milli edebiyat zevk ve anlayışını yansıtan bir şiir olduğunu söyleyebiliriz. Saf şiir olsaydı bu olmazdı arkadaşlar. E, milli ve toplumsal konular yer almazdı saf şiirde. Halkın yaşam tarzını, tarzını esas alan şiir demiş. Böyle bir şiir kategorimiz yok. Servet Fünun dönemi şiiri ya da Fecrati şiiri diyemeyiz. Buralarda süslü sanatlı ağdalı diller var. E, Milli Edebiyat zevki anlayışını yansıtan şiir olduğunu söyledik. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Şimdi konumuz sona erdi. Milli Edebiyat şiiri burada sonlandı arkadaşlar. Bir dahaki konumuzda tekrar bir araya gelmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.